Değerli izleyenler, şapkadan tavşan çıkarıyorlar, demiri hamura çeviriyorlar, insanı uçuruyorlar, hatta yok ediyorlar. İstanbul Karagümrük'te 26 yıldır faaliyet gösteren İllüzyonistler Derneği'nin ilgi duyan herkese sihir dünyasının kapılarını araladığını duyduk ve aralanan kapıdan biz de içeriye göz attık.
İllüzyon bir yaşam tarzı benim için.
İzleyeni hayretler içinde bırakan numaralar fizik kurallarını alt üst eden gösteriler. Çubuktan çiçek, örtünün altından tavşan derken illüzyon servet harcanan görsel şovlara dönüştü. Hal böyle olunca o gizemli dünyaya ilgi de arttı. Türkiye'de sihir dünyasının kapıları işte burada aralanıyor.
1, 2, 3.
Burası 26 yıllık İllüzyonistler Derneği.
Kurdelerimizi şöyle bir alalım. Bir toparlayalım, bir bakalım şöyle.
İllüzyonistler Karagümrük'te iki göz odada mesleğin inceliklerini gelecek nesillere taşıyor. Ünlü sihirbaz Mandrake birçoğunun hocası.
Taşın eğilebileceğini düşünün.
Resmen. Ne sihir ne keramet, işin sırrı el çabukluğunda. Ancak usta illüzyonistleri izlerken ne olup bittiğini anlamaya pek de fırsatınız olmuyor. Nasıl yaptınız, neydi sırrı?
Sırrı maalesef meslek sırrı, ifşa etmemiz doğru olmaz.
Ve derneğin başkanı sihirbazlıkla çocuk yaşta tanışan Mehmet Nuri Özler, namı diğer Mendakon.
Büyük veya da küçük diye bir şey yok zaten. Önemli olan küçük oyunu dahi büyük ustaca sergilediğiniz zaman o size büyük bir haz verir, izleyiciye farklı gelir.
Dernek üyeleri altını çizerek söylüyor. İllüzyon sadece bir eğlence değil, sanattır.
Beni tanıyınca yanıma geliyorlar. Beni yok etsene ya, sen niye yok edeyim diyorum. Yok et diyor, ben yok olmak istiyorum.
Evet, yarı yıl tatiline